Sen elini bulutların içinde gezdirirsin. Bulutlar senin gözlerinin üstünde yürürler. İçini kurtlar kemirir. Bence malumdur. Buğulanmış camlar arkasında masmavi yüzün, senin ateşler içinde olduğun bence malumdur. Ellerin muhakkak çocuk elleridir. Hep kimsenin bilmediği türküleri düşünürsün. Onlar neden daima okul türküleridir? Süleymancıktan bahseder. Kara toprakta açık yeşil bir yıldız gibi akıp giden Süleymancıktan ve karınca yuvalarından bahseder. Işıksız, kömürsüz karınca yuvalarından. Gökyüzünde kızıl bir hilalin kaydığını görürsün. Sen, sen ansızın gökyüzünde görünürsün. Gözlerin, gözlerinin rengi bence malumdur.